Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Merhaba arkadaşlar, herkes burada mı? Nasılsınız? Eskiden İstanbul, e, İspanya'ya, İspanya'ya futbol takımlarımız, basketbol takımlarımız gittiğimiz, gittiği zaman acaba bir başarıyla dönebilecekler mi diye hep merak içinde olurduk. E, futbol takımlarımız, basketbol takımlarımız İspanya'ya gittikleri zaman hep merak ederdik. Başarıyla dönebilecekler mi? Bir başarı elde edebilecekler mi diye. Kerem Bürsin giderken İspanya'ya aynı milli heyecanı duyduk. Bizden bir oyuncu bir uluslararası bir festivale, İspanya'ya yirmi beş yıllık geleneksel bir festivale protokol davetlisi olarak, konuk olarak çağrılıyor ve e, acaba orada Kerem Bürsin bizim hep arzuladığımız şekilde ilgi görecek mi? Acaba ona orada bizim burada verdiğimiz değeri verecekler mi? Acaba İspanyollar Kerem Bürsin'i el üzerine tutacaklar mı diye ufak da olsa böyle bir endişemiz, kuşkumuz vardı ama hepsi boş çıktı. Ta e, Kırmızı Halı'nın başında o arabadan inerken Malaga Film Festivali'nin açılış akşamı öğleden sonra çığlıklar, alkışlar arasında Kerem Bürsin farkını, ağırlığını hemen hissettirdi İspanya'da ve başından sonuna kadar büyük bir ilgi gördü, gururumuz oldu kaldığı süre içinde Malaga'da. Kerem Bürsin e, adeta rektifiye etti kendini bu İspanya gezisiyle. İspanya gezisi ona çok iyi geldi. Cuma günü yaptığımız yayında söylemiştim. İspanya'ya gitmek ona çok iyi gelecek. İspanya'yı çok seviyor çünkü. İspanyolları çok seviyor demiştim Kerem Bürsin'e ve kendisini buldu bu seyahatte. Nasıl gülüyor gördünüz mü? Nasıl gülüyor Kerem Bürsin? Nasıl gülümsüyor? Yüzünde güller açıyor. İşte bu Kerem Bürsin, bu. Bir ay, bir buçuk ay büyük bir sıkıntı çekmişti. Hayatının en kötü dönemiydi belki de. Çok üzüldü, çok üzüldü. Büyük bir yıkım yaşadı. Ancak bu İspanya gezisi ona çok iyi geldi ve yepyeni bir beyaz sayfayla nerede kalmıştık diye adeta Yeniden döndü. Döndü ve çocukluk hayali Antonio Banderas, idolü, hayran olduğu İspanyol aktör, bir zamanların yıldızı Antonio Banderas, onunla tanıştı. Gitti tiyatroda onu canlı canlı izledi. Tiyatro oyununu izledi. Ve Antonio Banderas Kerem Bürsin'e büyük onur verdi, büyük şeref verdi. Çok büyük değer gösterdi. Kerem Bürsin'i çok güzel şekilde ağırladı tiyatrosunda. Ne kadar güzel değil mi? Kerem Bürsin tiyatrodan ayrılır ayrılmaz, o ziyaretten ayrılır ayrılmaz Antonio Banderas, Hollywood starı, İspanyol yıldız, Kerem Bürsin'le fotoğrafını Instagram hesabında paylaştı. Harika bir şey. Başkası olsa story atar. Story atar. Storiesinde paylaşır. Antonio Banderas Kerem Bürsin'e büyük değer verdi. Büyük değer verdiğini göstermek için de çok güzel şeyler yazıp altına Kerem Bürsin'le fotoğrafını paylaştı. Kerem çok güzel ağırlandı İspanya'da. Kerem Bürsin'in bana anlattığı, Kerem Bürsin'in bana anlattığı, ne olursa olsun hayatında çok büyük acılar yaşayabilirsin. Annen ölebilir, baban ölebilir. Hayatta her şeyden çok sevdiğin kadından ayrılabilirsin. Hepsinin acısı farklıdır ama hepsi çok büyük acılardır. Ama hayata tutunmak lazım. Hayata, işine gücüne tutunmak lazım. Çünkü kendi sağlığımız için, ailemizin sağlığı için, bizi sevenlerin mutlu olması için, endişelenmemeleri için, bizi sevenlerin üzülmemesi için, kendimizin Allah'a olan borcumuzu yerine getirmek için Allah bize bunu emanet olarak veriyor. Her şeyimizi ve günü gelecek geri alacak emanetini. Ama biz burada yaşarken o emanete sahip çıkmamız lazım. Ölenle ölünmez. Asla. Asla ölenle ölünmez. Asla hayata dört elle sarılacaksın her anlamda. Kerem Bürsin'in bana anlattığı, benim Kerem Bürsin olayından çıkardığım ders, güçlü olursan, altyapın olursa ve iyi çalışırsan, iyi çalışırsan hiçbir şey seni durduramaz. Yaşadığın en büyük acılar bile seni durduramaz. Yoluna devam edersin kaldığın yerden. Nerede kalmıştık dersin, devam edersin. Büyük bir zafer kazanmış gibi dönüyor şimdi Kerem Bürsin. Futbol takımlarımızın, basketbol takımlarımızın İspanya'ya gidip de orada kazandıkları zafere eşdeğer kişisel bir zafer kazanıyor, kazandı Kerem Bürsin. İspanya için düşlediklerinin hepsini gerçekleştirdi bu seyahatte. Step by step der İngilizler, adım adım. Kerem Bürsin hayallerine adım adım ilerliyor. Kerem Bürsin için hiçbir şey limitli olmaması lazım ve değil. Çünkü onun altyapısı güçlü, background'u güçlü, çok iyi bir oyunculuk eğitimi aldı Amerika'da. Çok iyi bir aile büyükleri var, annesi, babası, aile yapısı var. Onu yetiştiren, bugünlere getiren ve çok saygılı bir çocuk, çok efendi bir çocuk. Kerem Bürsin. Hiçbir acı onu yıkamaz ve yıkmamalı. Önüne bakıyor, devam ediyor. Kerem Bürsin'in bana söylediği, Kerem Bürsin'in bana anlattığı, şu son üç günde Kerem Bürsin'den, ben bunların böyle olacağını biliyordum zaten. Benim videolarımı izleyenler e, bilirler. Kerem Bürsin'le ilgili benim düşüncelerimi, söylediklerimi. Kanarya Adaları'na gittiği zaman İspanya'ya çok güzel yatırım yaptı Kerem Bürsin. Ne yatırım yaptı? İspanyol bir menajerle anlaştı. İspanyol bir menajerlik şirketiyle anlaştı. İspanya'daki Kerem Bürsin'in menfaatlerini o menajerlik şirketi koruyacak. Bu Malaga Festivali'ne işte o organizasyon davet etti. O menajer ayarladı her şeyi. Ke-, e, Antonio Banderas'ın Malaga'da tiyatro oyunu olduğunu öğrendi ve Kerem Bürsin'i oraya davet ettirdiler. Oraya gitti ve kuliste İspanyol menajerle birlikte Antonio Banderas'ı ziyaret etti. Kendisini tanıttı. Zaten tanıyorum dedi Antonio Banderas. Televizyonda oynuyorsunuz burada diziniz ve çok beğeniliyor. İspanyollar sizi çok seviyor. Yere göğe koyamadı. Antonio Banderas'ın tiyatro oyunu Company şirket çok beğeniliyor. Çok beğeniliyor. Şehir şehir dolaşıyor ve koyuyor. Turne yapıyor ve sahneye koyuyor arkadaşlarıyla beraber. Antonio Banderas büyük bir oyuncu. Hollywood starı, İspanya'dan çıkıp Hollywood'da film çevirmiş bir aktör ve Kerem Bürsin'i tiyatro sahnesine alıyor, davet ediyor salon boşaldıktan sonra. Orada bu fotoğraflar çekiliyor, sohbet ediyor, ona İspanya sanatını anlatıyor. Oyunculuk üzerine konuşuyorlar. Çok güzel şeyler bunlar. Çok güzel. Çocukluk hayali olan bir aktörle Banderas da kendine çok iyi bakmış. Onun da fiziği çok fit, Kerem gibi. Kerem'den nereden baksanız yirmi yirmi beş yaş büyük.
Mesajlarınızı okuyamıyorum. Çok e, konuştum. Konuşurken okursam gidiyor aklım. E, Kerem Bursin'in bana anlattığı, Kerem Bursin'in bana e, bu son günlerde yaşadıklarıyla bana e, verdiği, sen altyapın güçlüyse, güçlüyse istediğin kadar sevdiğin insan seni terk etsin, istediğin kadar hayatta en e, değer verdiğin şeyden uzaklaş. Hiçbir şey seni yıkamaz. Hiçbir şey seni yıkamaz. Elbette büyük bir acı çekti. Ama Kerem Bürsin gerçekten çok kapasiteli bir insan. Çok. İnşallah çok daha başarılı olacak. İnşallah. Peki arkadaşlar, şimdi e, sorularınızı bundan sonraki videoda alayım. Bunu yükleyeyim. Bundan sonraki videoda e, sorularınızı cevaplandırayım. Birkaç video daha çekeceğim. Geliyorum, olur mu? Geliyorum. Hepinizi, hepinizi sorularını cevaplandıracağım. Sohbet edeceğiz. Geliyorum. Sevgiyle. Çabuk geleceğim.